Günaydın ve güzel bir haftanın başlangıcında herkese merhaba. Bugün de son saatlerde ülkemizden ve dünyadan öne çıkan haber başlıklarıyla karşınızdayız. Oldukça hareketli bir gündem bizi bekliyor.
Evet, haklısın. Hı hı. Doğal afetlerden asayiş olaylarına, siyasetten uluslararası gelişmelere kadar pek çok önemli gelişme var. Hazırsan hemen doğal afetler ve çevre haberleriyle başlayalım.
Başlayalım. Trabzon'un Arsin ilçesinde etkili olan sağanak yağışlar ciddi heyelanlara yol açmış. Aa, beş mahalle ile Atayurt Santa Grup yolu ulaşıma kapanmış durumda. Meteoroloji uyarmıştı zaten.
Aynen öyle. Evet. Benzer şekilde Güney Marmara'da da fırtına nedeniyle deniz ulaşımı aksamış. Balıkesir'in Narlı Marmara hattında feribot seferleri iptal edilmiş.
Bir diğer üzücü haber ise Bursa'dan. Karacabey ilçesinde çıkan orman yangını şiddetli rüzgarın etkisiyle büyüyerek Akçasusurluk köyüne yaklaşmış ve yerleşim alanları boşaltılmak zorunda kalınmış. Umarım bir an önce kontrol altına alınır.
Kesinlikle. Şimdi asayiş ve adli olaylara geçelim istersen. Bitlis ve İzmir'de sokak satıcılarına yönelik eş zamanlı operasyonlarda gözaltına alınan on şüpheli tutuklandı.
Samsun'da eşinin başına porselen bardakla vurarak öldüren Yücel Günegül de tutuklananlar arasında. Vay be, maalesef kadına şiddet haberleri gelmeye devam ediyor. Ayrıca Kars, Giresun ve Gaziantep gibi farklı şehirlerimizde de üzücü trafik kazaları yaşandı maalesef. Can kayıpları ve yaralılar var.
Evet, trafikteki dikkatsizlikler ve kuralsızlıklar acı sonuçlar doğurabiliyor. Bu arada Kartalkaya'daki otel yangını faciasına ilişkin soruşturmada önemli bir gelişme var. Danıştay, dokuz bakanlık personeli hakkında soruşturma izni vermiş. Bu, olayın ciddiyetini bir kez daha gösteriyor.
Oldukça önemli bir gelişme. Ayrıca magazin ve adliyenin fisiştiği bir haber de var. Elon Musk hakkında Jeffrey Epstein'in cinsel suç ağıyla bağlantılı olduğu iddiaları ortaya atıldı. Şoke edici. A B D Temsilciler Meclisi'nde yapılan açıklamalarla gündeme geldi bu durum.
Evet, bu iddialar sosyal medyada da büyük yankı uyandırdı. Gelelim siyasete. Eğitim Sen, norm kadro fazlası öğretmenlerin resen atanmasını protesto etti. Bu atamaların sürgün olduğunu belirterek iptalini talep ediyorlar.
C H P'li Deniz Yavuzulmaz'dan da oldukça çarpıcı bir iddia geldi. Irak-Türkiye ham petrol boru hattı üzerinden yürüdüğünü söylediği usulsüz petrol ticaretinin Türkiye'ye üç milyar dolar fatura çıkardığını belgeleriyle açıkladı. Eğer doğruysa çok ciddi bir rakam.
Çok büyük bir fatura gerçekten. Hı hı. Ayrıca C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'in mazbatasının verilmemesi için yapılan başvuruda İlçe Seçim Kurulu tarafından kesin olarak reddedildi.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İ İ T toplantısında İsrail'i Netanyahu rejimi altında büyük İsrail hayalleriyle körleşen bir haydut aktör haline gelmiştir şeklinde tanımladı.
Bu açıklama bölgedeki gerilimin boyutunu bir kez daha ortaya koyuyor.
Tam da bu noktada uluslararası ilişkilerde de gelişmeler hızlıca devam ediyor. Almanya Başbakanı Merz, ülkelerinin siber saldırılar, sabotajlar ve hibrit tehditlerle karşı karşıya olduğunu belirterek, savaşta değiliz ama artık barış içinde de yaşamıyoruz dedi. Bu, küresel güvenlik endişelerinin ne denli arttığını gösteriyor.
Evet, kesinlikle. Orta Doğu'da ise hareketlilik sürüyor. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, ülkesinin İsrail'le stratejik ortaklıklarının devam ettiğini açıkladı. Irak Dışişleri Bakanı ise İsrail'in tehditlerine sert tepki gösterdi.
Ve İsrail Başbakanı Netanyahu'nun B M G Genel Kurulu'ndaki konuşması birçok ülke temsilcisi tarafından protesto edildi. Hamas, bu durumun Tel Aviv yönetiminin yalnızlaştığını gösterdiğini açıkladı. Enteresan. A B D'nin de Netanyahu'ya Gazze'deki savaşı sona erdirecek bir anlaşma için ultimatom verdiği iddiaları da gündemde.
Avrupa ise kendi güvenlik tedbirlerini artırıyor. NATO'nun doğu kanadındaki A B ülkeleri, hava sahalarını ihlal eden İHA'lara karşı Rusya ve Ukrayna sınırları boyunca bir İHA duvarı geliştirme konusunda anlaştı.
Spor dünyasına geçelim o zaman. Almanya Bundesliga'da Bayern Münih, Werder Bremen'i dört sıfır mağlup etti. Harry Kane, Bayern formasıyla yüz dördüncü maçında yüz gole en hızlı ulaşan futbolcu olarak tarihe geçmiş. Ne büyük başarı.
Bravo! Evet, harika bir rekor. Ülkemizde ise Süper Lig'de Galatasaray Alanyaspor'u bir sıfır mağlup ederek galibiyet serisini on beş maça çıkardı. Icardi ve Uğurcan Çakır'ın performansları da dikkat çekti.
Alanyaspor Başkanı Hasan Çavuşoğlu ise maçın ardından bugün sahada bir futbol dersi vardı. İnşallah bunu herkes görmüştür diyerek hakem kararlarına gönderme yaptı.
Milli Güvenlik Cephesinde ise Preveze Deniz Zaferi'nin yıl dönümü kapsamında yarın Deniz Kuvvetleri'ne ait on beş savaş gemisi İstanbul Boğazı'nda geçit töreni gerçekleştirecek. Oldukça ihtişamlı bir görüntü olacağı kesin.
Hı hı. Hava gücümüzü de güçlendirme çalışmaları devam ediyor. Türkiye F on altı, F otuz beş ve Eurofighter alımlarıyla yüz yirmi uçak hedefliyor. Kaan projesinin de yerli motorla tam beşinci nesil üretimi iki bin otuzda tamamlanacak.
Çalışma hayatından da bir haberimiz var. Van'da kayyum tarafından işten atılan iki yüz yirmi üç işçi elli sekiz gündür direnişlerini meşaleli yürüyüş ve basın açıklamasıyla sürdürmüşler. Mücadeleleri devam ediyor.
Kesinlikle. Kültür ve sanat dünyasındaysa Bakü'de Türk Film Günleri başladı. Ömer Lütfi Akad'ın Gelin filmiyle açılışı yapılan filmler otuz Eylül'e kadar ücretsiz izlenebilecek. Güzel bir kültürel etkinlik.
Üzücü bir haber de geldi maalesef. Arabeskin kraliçesi olarak bilinen ünlü şarkıcı Güllü, Yalova'daki evinin balkonundan düşerek hayatını kaybetti. Sevenlerini yasa boğdu.
Vay vay, Allah rahmet eylesin. Son olarak biraz daha hafif bir haberle bitirelim. Turna nokta com iki bin yirmi altı resmi tatillere özel bir rehber paylaşmış. Buna göre dokuz gün izinle otuz sekiz virgül beş güne kadar tatil yapmak mümkünmüş. Ne güzel.
Evet, plan yapmak isteyenler için güzel bir fırsat. Görüyoruz ki hem yurt içinde hem de uluslararası alanda birçok karmaşık gelişme yaşanıyor.
Kesinlikle. Doğal afetlerden siyasi gerilimlere, kişisel trajedilerden toplumsal olaylara kadar. Geniş bir yelpaze.
Tüm bu gelişmelerin ortasında birey olarak kendi hayatlarımızda ve çevremizle ilişkilerimizde nasıl bir denge kurabiliriz dersin?